Mitoloji dediğimiz zaman hemen hepimizin aklına Yunan veya Antik Mısır'a ait tanrılar, tanrıçalar veya yaratıklar geliyor olabilir. Ama çoğumuzun bilmediği bir gerçek var. Türk mitolojisine ait ögeler. Genellikle dini inançla düşünüldüğü için yaratık gibi kavramlara pek inanmıyoruz. Ama kahramanlık ve doğaüstü varlıklara ait birçok hikayemiz olduğu da aşikar. Kısaca en az Yunan kadar dikkat çekici bir Türk mitolojisi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mitolojik kahramanlarımıza ve onların hikayelerine değindiğim bu videoda eski Türk toplumunun dünyaya ve olaylara bakış açılarını da anlayabileceksiniz. Üstelik birçok psikanalist mitolojinin halkın bilinçaltını ve yaşadığı travmaları yansıttığını da söylemektedir. İşte Türk mitolojisi hakkında bilgi veren tanrılar, tanrıçalar ve yaratıklar. Suyun koruyucusu, su iyesi. Türk, Tatar ve Altay mitolojisinde suyun koruyucu ruhudur. Mitolojiye göre her su kaynağının bir iyesi bulunur. Açık renkte kıyafet giyerler ve suyun derinliklerinde kayalıkların arasında bulunan saraylarda yaşarlar. Aynı zamanda saçsız, sakalsız ve kaşsız varlıklardır. Cisimsiz ve bazı inanışlarda deniz kızı, su sunası olarak bilinen yarı balık yarı kadın varlıklarıdır. Su iyelerinin hareketlerini anlamak imkansızdır. Çünkü bir anda suyu dalgalandırıp barajları yıkarlar ve insanların boğulmasına neden olurlarmış. Ayrıca kuş ve yılan kılığına da girebilirlermiş. İki kartal başlı insan Semrük Bürküt. İki kartal başlı ve insan vücutlu mitolojik karakterdir. Türkçe'de bürküt, büyük kartallar için kullanılan bir kelimedir. Semrük Bürküt, bakır tırnaklı sağ kanadı ile güneşi, sol kanadı ile ayı kaplayan mitolojik varlıktır. Bu nedenle gökkuşu olarak da isimlendirilir. Yakutlar tarafından çift başlı kartal, öksökü kuşu olarak da tanımlanır. Genellikle gök direklerinin ve kayın ağaçlarının tepesinde tasvir edilir. Ayrıca gökten yıldırım indirdikleri de bilinir. Tanrı Ülgen'in sembolü olarak görülen Semrük Bürküt, Başkurt efsanesinde adı geçen karakterdir. Türk mitolojisinde Tanrı'ya açılan göğün kapısını bekledikleri bilinir. Aynı zamanda Çin'de görülen Yin-Yang sembolü Türklerde karşılıklı iki kartal olarak tasvir edilir. Bu kartalların döndükleri merkezler ise yer ile göğün ortası olarak kabul edilmektedir. Dişi kurdun sembolü Asena. Belki de en tanınmış mitolojik karakterdir. Türkiye'de dişi kurda verilen isimdir. Buna karşın Türk mitolojisi ile ilgili kaynaklarda çoğunlukla dişi kurdun doğurduğu erkek çocuklardan birisidir. Asena efsanesinin birçok farklı şekli bulunur. Aşina, Zena, Asen, Şunlu gibi isimlerle anılan sülalenin bu dişi kurttan türediğine inanılır. Ayrıca aslının Açina kelimesinden geldiği de bilinmektedir.
İyilik tanrısı Ülgen. Türk mitolojisinde yani Tengrecilik döneminde iyilik tanrısıdır. Ülgen, Ulgan gibi farklı isimlerle de alınır. Göğün 16. katında yaşar ve Kayra Han'ın oğludur. Gök cisimleri yöneten Ülgen, hava durumu, verimlilik, doğurganlık gibi konularla ilgilidir. Yani göksel ve mitolojik olayların ilk kaynağı olarak bilinir. Aynı zamanda biri beyaz, biri siyah iki taşla gelip insanlara ateş yapmayı öğrettiği de söylenir. Uzun saçlı ve büyük kalkanlı bir karakterdir. Yunan mitolojisindeki tanrıların babası Zeus gibi yıldırımlar ve şimşeklerle tasvir edilir. Yıldırımla vurduğu yerin ise kutsandığı düşünülmektedir. Yaratıcı tanrı Kayra Han. Türk Altay mitolojisinde yaratıcı tanrı veya baş tanrıdır. Babasının ilk tanrı olan Gök Tengri olduğu söylenirken annesinin olmadığı bilinir. Göğün 17. katında oturur ve diğer bütün tanrıların yaratıcısıdır. Evrenin kaderini belirleyen ve iyilik yönü ağır basan bir tanrıdır. Evreni yaratıp 9 dallı bir ağaç dikmiştir. Bu ağacın yer ile göğü birbirine bağlayan ulu kayın yani yaşam ağacı olduğu bilinir. İnsanların atası olan 9 kişi de bu ağacın dallarında türeyerek 9 boy ortaya çıkar. Kayra Han'ın 4 oğlu vardır. Bunlar Ülgen, Yer Tengri, Mergen ve Kızağan'dır. Yeraltının kötü tanrısı Erlik Han. Yunan mitolojisindeki Hades ile eşdeğer görülen tanrıdır. Kayra Han tarafından cezalandırılmış ve yeraltının tanrısı olarak görevlendirilmiştir. Erlik Han, kötülük yapan tanrı ruhu olarak tanımlanır. Gök tanrının oğludur. Günümüzde ise kötü cin olarak tanımlanır. Altayların yaratılış hikayelerinden birine göre Erlik Han, dünyanın yaratılışında Kayra Han'a kötülük yapmıştır ve cezalandırılmıştır. Bu nedenle de yeraltı aleminin en alt katında yeşil demirden bir sarayda gümüş bir tahtta oturmaktadır. Bu sarayda koyu kırmızı ve çok az ışık veren bir güneş yaratmıştır. Emrinde ise 9 semerli boğa bulunmaktadır. Güler yüzlü Utku Uçi. Gökyüzünde yaşayan ve Ülgen'e en yakın olan ruhtur. İsmi güler yüzle karşılayan anlamına gelmektedir. Kurbanı Ülgen'e ileten ruh olarak bilinir. Elindeki yayın iki ucunda kanatlı at bulunur. Kalkanında ise çift başlı kartal simgesi yer alır. Utkucu ismiyle de anılmaktadır. Yaşam döngüsünü başlatan Ak Ana. Türk ve Altay başta olmak üzere birçok mitolojide deniz tanrıçadır. Türk dillerinde A Ana, Ürük Ene, Şura Ene olarak anılırken Moğollarda Sagan Ece olarak bilinir. Hiçbir şey yaratılmadan önce yalnızca sonsuz su varken çıkmıştır. Tanrı Ülgen'e yaratma ilhamını vermiştir ve yine suya dönmüştür.
Işıktan bir bedeni bulunur ve başında gücünü simgeleyen taç benzeri boynuzları vardır. Deniz kızı gibi uzun bir balık kuyruğu da bulunur ve bu kuyruk maviye çalan bir renktedir. Hayatın başlangıcında her şeye ruh veren ve yaşam döngüsünü başlatan tanrıça Akdeniz'de yaşar. Geyik şekline girerek su yüzünden çıktığı, Göktürklerin atası ile evlendiği söylenir. Savaş tanrısı Kızağan Han. Yunan mitolojisinin Ares'i, Türk mitolojisinde Kızağan Han'dır. Yani savaş tanrısıdır. Kayra Han'ın oğludur ve göğün 9. katında yaşar. Fazlasıyla kuvvetlidir, ordu yönetme konusunda uzmandır. Kızıl yuları bulunan kızıl bir deveye biner. Gökkuşağı ise asasıdır ve savaşçıları korur. Türk-Moğol imparatorlukları birer fetih devleti olduğu için savaşçıların önemli olduğunu biliyorsunuz. Kızağan da bu savaşçıların tanrısıdır. Türk mitoloji kahramanları arasında ilk sırada yer alan karakterlerdendir. Masallara, efsanelere ve tarihi savaş filmlerine bu denli sıklıkla konu olmaktadır. Tarihte çok az askerle kendinden kat kat üstün orduları yenmelerini sağlamaktadır. Akıl tanrısı Mergen Han. Pergen Han olarak da bilinir ve Türk Altay mitolojisinde akıl tanrısıdır. Her şeyi bilen Mergen aklı ve zekayı temsil eder. Kayra Han'ın oğullarından birisidir. Göğün 7. katında oturur ve bilgisi nedeniyle her şeye gücü yettiği kabul edilir. Bilgeliği sayesinde attığı okun hedefinden şaşmadığı söylenir. İnsanlara bilgelik veren, bilimi ve felsefeyi öğreten karakterdir. Yayının iki ucunda kurt kafası vardır ve ayrıca kollukları da kurt kafası şeklindedir. Alaca bir ata binen Mergen Yunan mitolojisindeki Hermes'tir. Tanrı ve insanlar arasındaki iletişimi sağlayan bir habercidir. Yaşam ağacının sahibi Umay Ana. Türk mitolojisinde Umay Ana doğum ve bereketin sembolüdür. Humay, Omay ve Imay isimleriyle de anılmaktadır. Dişi olarak tasvir edilir ve iyiliği temsil eder. Doğacak olan çocukları belirler ve onları korur. Gümüş renkli uzun saçları vardır ve orta yaşta görünür. Üç boynuzu vardır ve beyaz bir elbise giyer. Yaşam ağacının sahibi olarak tanımlanır ve yeryüzüne bereket saçar. Gökyüzünde yaşar ve yeryüzüne zaman zaman iner. Yanında kuğu veya zarif bir atla tasvir edilmektedir. Güzellik tanrıçası Ayzıt. Türk ve Altay mitolojisinin Afrodit'i Ayzıt'tır. Yani güzellik tanrıçasıdır. Ayzıt Hanım olarak da bilinir. Aşkın ve güzelliğin simgesi olarak betimlenir. Totemi ise kuğudur. Kuğuların kutsal sayılmasının ve onlara dokunulmamasının sebebi de budur.
Gümüş tüylü bir kısrak kılığına girebilir ve gökten bu şekilde iner. Kısrağın kuyruğu ve yeleleri ise kanat biçimindedir. Ormanlarda dolaşır ve beyaz bir kalpağı vardır. Aynı zamanda omuzlarını açık bırakan bir atkısı da bulunmaktadır. Ayzıt, çocukları ve yavru hayvanları korurken insanlara sevgiyi ilham etmektedir. Kartal Tanrıça bir küt ana. Kartal ana olarak da anılır ve Türk, Altay, Moğol mitolojisinde kartal tanrıçadır. Şamanları yeryüzüne getiren tanrıdır. İnanışa göre şaman olacak bir çocuğun ruhu bir kartal tarafından yutulur. Daha sonra kartal güneşli bir bölgeye göç eder ve çayırların ortasında bir kızıl çam ve bir kara kayın olan yere gelir. Kartal yumurtayı burada ağaçlardan birisinin tepesine bırakır. Yumurta bir süre sonra çatlar ve içinden bir çocuk çıkarak ağacın altındaki beşiğe düşer. Bazı Türk boyları kartaldan türediklerine inanır. İyi şamanların kızıl çam üzerindeki kızıl yumurtadan, kötü şamanların ise kara kayın üzerindeki kara yumurtadan çıktıkları bilinmektedir. Loğusa kadınların düşmanı Alkarısı. Türk, Anadolu ve Altay halklarının inancına göre Loğusa dönemindeki kadınlara ve atlara musallat olduğuna inanılan yaratıktır. Bu efsanenin temeli ise şamanizme uzanmaktadır. İnanışa göre Loğusa kadınların ve yeni doğmuş çocukların ciğerleriyle beslenmektedir. Korunmak için de çeşitli yöntemlere başvurulur. Loğusa kadın yalnız bırakılmaz, ışık sürekli açık tutulur, başucuna Kur'an-ı Kerim koyulur, yüzünü kırmızı örtüyle örtülür, al karısının al bastısına neden olduğuna da inanılmaktadır. Tevrat ve İncil'e göre al karısının Adem'in ilk karısı olduğu inanılan Lilith ile de eşleştirebileceği söylenmektedir. Türk mitoloji yaratıkları arasında olan al karısı kırmızı ve uzun bir elbise giymektedir. Kutsal yol gösterici Sigun Geyik. Sigun Geyik olarak da adlandırılır ve Türk, Altay, Moğol mitolojisinde kutsal geyiktir. Türk lehçesinde alageyik olarak da bilinir. Türk mitolojisi hayvanları arasında kutsaldır. Bazı Türk ve Moğol boyları soylarının bu hayvandan türediğine inanır. Bu soyun bir kolu gök kurtu iken diğer kolu gök geyiktir. Ayrıca geyik sürülerinin başında bulunan idareci kurtlara da gök geyik ismi verilir. Bu geyiklerin boynuzları ise en önemli sembolleridir. 9 boynuzludur ve boynuzlar 9 budaklıdır. Aynı zamanda yeryüzünün simgesidir. Anadolu ve Asya halı desenlerinde de geyik motifinin bolca işlendiği bilinmektedir. Geyik, Türklere Ergenekon'a girişte, Hunlara batıya göçlerinde yol da göstermiştir.
Yaşam kaynağı Toprak Ana. Türk ve Altay mitolojisinde toprak tanrıçasıdır. Besleyici, barındırıcı ve yaşam vericidir. Göğün üçüncü katında oturmaktadır ve 8 köşeli evi vardır. Kutlu ve güçlü mitolojik karakterlerdendir. Evrenin ruhu olarak tanımlanır ve her arazinin bir iyesi olduğuna inanılır. Türk boylarında eril bir varlık olarak görülür ve anayurt kavramının da simgesidir. Bu bilgilendirmeden sonra sizlerden ricam arkadaşlar kanala abone olmanız, bildirimleri açtığınızdan emin olmanız, beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeniz, bu bilgilerden daha fazla kişinin faydalanabilmesi için onu sevdiklerinizle paylaşmanız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.